Melik gelsene bizim yanımıza. Melik yanımıza gelsene.
Dostum, bir kişiyi kurtarıyorum. Allah rahmet eylesin.
Gerçekten şu anda bu oyunu eklerken ne düşünüyorlar acaba? Kanka toplanın bak, birlikte gidelim, olmayacak böyle. Beyler toplanalım be. Melik falan gelin yanımıza. Birlikte ilerleyelim.
Buradan sakin.
Hocam ben şu an içerideyim. İstiyorsanız...
Bak ben,
Ölenler de olsun burada.
ben gerçekten bak sinirlenmeye başladım. Amına kodum silah hiçbir şey yapamıyor. Bak ayar oldum.
Hocam ben içerideyim de yanına doğru gelmeye çalışacağım senin. Biz şu an nereye almaya gidiyoruz?
Melik gelsene gidelim.
Geldim hocam.
Ee, gelin hocam. Bizden kim var burada? Serhat gel. Gelin hocam, bizimkilerin yanına gidelim. Etrafınıza baka baka gelin.
Mod ya ben bu modu çözemedim ya.
Hocam arkadan dön. Bu modda combat lazım. Kanka seed malı bu seed.
Combat.
Bak yavaş git, yavaş, çok ilerliyor. Etrafına baka baka git.
Ben yaralılara can basacağım. Yaralılar olduğu yerde kalsın.
Lan burada bir tane orospu çocuğu var. O öldürdü bizi ya. Profesyonel amına koyayım.
Hop arkadan bir yerden.
Sağ sağ sağ.
Sağdan yiyoruz.
Sağ ol abi, teşekkür ederim.
Beyler etrafınızı hep kontrol edin.
Amına kodum çocuğu kolsuz.
Nerede o?
yetmiş ikide. Yapamıyorum dur işaret atacağım. İşaretinde. Roket atmalı ağaca vurdu.
Kamper Breed. Hocam seni keseni indirdim. Çıkabilirsin oradan. Çıkabilirsin hocam, çıkabilirsin. İndirdim onu orada.
Hocam gel sen de, gel sen de. Hocam gel. Gel gel. Gel. Gel gidelim. Gidelim buradan. Diğerlerinin yanına gidelim. Etrafınıza baka baka gelin.
üç yüz, üç yüz on, üç yüz yirmiden atıyorlar. iki yüz doksan ve üç yüz yirmi arası.
Oho.
Beyler burada adam var. Bak ileride.
Aha combat aldım. Açın ortaya geliyor.
Bomba atın oraya, bomba atın. Bomba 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 bomba. Bomba bomba.
La oğlum mal mısın ya?
Amına koyayım böyle oyunun ben.
Beyler cevap vermeyin, kaldırmaya geliyoruz.
Bilmiyorum.
Kaldıracağım seni. Vur.
Beyler benim bulunduğum, benim bulunduğum, benim bulunduğum
Ananı sikeyim, ne oluyor?
Neredeydi lan?
odada biri var. Benim bulunduğum odada biri var. Benim bulunduğum odada iki kişi var.
İçeride adam var.
İçeride bir adam daha var. Ben de evin içerisindeyim şu anda. Ona bakacağım.
Sensin değil mi çekin?
İçeride evet benim. İçeride üç kişi vardı, indirdim.
Nurullah, benim oradan iki kişi çıktı. Kendilerini şey yapıyorlar. Dikkat et.
Şu an tam benim karşımda bir kişi var.
Benim öldüğüm oda var ya.
Farkındayım.
E, bu tarafa bir bakın. Kaldırıyorum şu an.
Hocam gitti içerideki bir kişi. Evet, o binadaki gitti.
Tamam.
Benim orada hala adam var. Dikkat edin.
Şu an kurtardığım kimse beni hemen takip etsin. Siktir, önümüzde adam var.
Yuna dikkat et. İçeride de var adam.
Yanımıza yanımıza.
Hemen
Öldü mü lan? Ölmüş, tamam gel.
yaralılar, arkadakiler benim yanıma gelin mi? Gel abi.
Gel.
Öldü. Arkada bir yer.
Eyvallah. Mermi çantanız var mı ya? Roketim bitti.
Vurdum birini, birini vurdum. Birini vurdum.
İçeride mi galiba? Bilemiyorum.
Nurullah fazla ayrılma.
Aynen. İçeride bunlar, içeride.
Ya, e, ben buraya şey açacağım. Ben buraya biri yanıma gelsin, rally atayım. Ya veya ben size geleyim.
Kimseyi beklesin, benim olduğum yerde.
Gel. Rally atalım şuraya. Atamıyor lan. Adam var.
Beyler işaretlediğim yeri kazsanıza. Orada şeyleri. Etrafını tellemelle çevirmişler.
Pardon, çok pardon.
Ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Gel gel.
Çok pardon.
Ben geliyorum, ben geliyorum. Ben çıkıyorum binadan. Beni vurma.
Tamam tamam.
Doruk hapı nerede?
Tam North West'te. Ee, üzüm, üzüm bağı var ya onun içinde.
Nurullah kanka yardım lazım ya.
Canlı basılması lazım.
Kanka hapları.
Aynen, aynen kanka.
Kanka hapları burada. Bunu kazmamız lazım.
Arkadayım, arkaya gelin. O da güvenli, hemen gel. Gel.
Baba bu.
Gel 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 gel.
Leonida, Leonida gel. Şunu kaz şunu.
Nerede?
Şunu kazın, şunu kazın, şunu kazın. Kaz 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 kaz. Burada kaz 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 kaz. Bekle.
Bana gelebilecek var mı? Leonidas yirmi beş metre diyor. Gunpark yirmi beş metre diyor.
Ananı sikeyim, şeyim yokmuş ya.
Rally atabilir
Bir dakika.
Hayır oğlum, adamların rallisi değil bu. Şey, bizim görevi bu. Sal sal kazma, bizim görevi.
Sisle.
Bana gelebilecek var mı? Nurullah Subutay. Abi çok teşekkür ederim ya.
Başkan, elimden geleni yapmaya çalışıyorum şu anda.
Kanka şuraları sisler misiniz?
Tamamdır.
Şuraları sisler misiniz be?
Eyvallah abi.
Leonida helal olsun.
Takip et beni.
Hocam burada rallileri var. Ayakta olan buraya gelsin. Ayakta olan buraya gelsin. Kırın rallilerini. Gelin şuraya.
C dört koyuyorum kaç.
Gel gel. C dört koy. C dört koyun.
Çık çık çık. Buradan çık.
C dört, C dört, C dört, C dört, C dört çık, çık.
Çık abi. Çık abi çık. Abi, çık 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 çık. otuz saniye sonra bum bura.
Çık çık. Pusun. Yatın bir yere.
Abi oyunun mantığı bu.
Kombat C dört
Nurullah çık. Nurullah oradan çık. Oradan çık. Gel. Orada C dört var, gel.
Mühimmat alıyorum. Mühimmat yok.
Güzel.
Hocam sağ ol. Leonida. Adamsın.
Bir de bak aşağıda var ya, orayı almamız lazım.
Hocam gidelim oraya.
Ben bir C dört alayım da. Oyunun mantığı basit. Bu görülen yerlere C dördü bırakıp kaçacağız.
Hocam toplanalım o zaman. Neredesin sen? Dur, buldum ben seni.
Burada adamlarla uğraşıyorum ya. Bizim abu basmışlar lan.
Gelin gidelim, gelin gidelim. Nurullah gel sen de. Ayrılma hocam bizden.
Geliyorum hocam. Yukarıda biri düşmüştü, onu kurtardım.
Okey, okey. Sıkıntı yok.
Vuruyorum lan ben hepsine. Bana...
Hocam sen patlattın ya, bayağı ticket geldi bak.
Aynen, şimdi gidip diğerini de patlatacağım. Bir can doldurayım da.
Beyler hap korumamız lazım. Hap düştü.
Etrafı kalabalık ya.
Eyvallah hocam.
Hocam çok adam var hapta.
Rica ederim.
Hapın orada düştü hap. Onu bir şekilde almamız lazım. Rally attım, düşen rally. Buna gitsin.
Yakında biri daha var.
Teşekkürler.
Leonida gelsin. Oğlum gel.
Araç var mı ya? Araçla gidelim şöyle kıyıdan kıyıdan. Beni oraya ulaştır bir şekilde.
Araç var, araç var. Gel gel.
Hemen doğdum.
Gel, araç var.
otuz saniye diyor ama.
Tamam, zırhlı araç var.
Nice böyle amına.
Medik. Medik sesini duyuyor Medik. Leon verdik bizi bir kendimize getir ya.
Leonidas bekle. E, senin dediğin yere gidelim. Oraya C dört kuralım. E, yıkalım.
Hadi gidelim. Hazırlayacak bir şey yok. Sadece C dört koymamız lazım. Başka türlü yok olmaz.
Şey değil mi? Sen al. Nereye? Markla istiyorsan dur ben sana şey vereyim.
Geldim.
Muslukçu.
He.
Hacı gel de sen oraya koru, ben sana can basayım.
Tamam ben koruyayım işte, geldi de can bas. Ben ta nereden geldim?
Leonidas markla.
Sana can bassın ya.
Gidelim oraya.
Bravo'dan böyle köşeden köşeden gidelim.
Vurdum bir tanesini. Basıyor mu kanka can?
Basıyorum kral. Tam o tarafa bak ha. Tam o tarafa bak. Oradan gelecekler. İki kişiyi orada indirdim.
Kanka soldan geliyor. Şu taraftan geliyor bir tanesi. Şöyle duralım biz ya. Ha. Aha. Sen adamsın ya. Kanka şuraya girek. Öleceğim amına.
Aynen uzak gidelim biz.
Harbi adamsın sen.
Kapının önünü kes kanka. Hemen kapının önüne yapış.
Bir dakika dur. Bandaj basayım da bir. Sen geri çık, ben de otomatikte unutmuşum amına koyayım tüfeğini ya.
Hemen kapının önüne yapışsın.
Oğlum sağdan mı? Aha vurdum, bir tane vurdum, öldü herhalde. Ölmemiş de olabilir. Çanakkale amına koyayım.
İki kişi gitti de. Şimdi çevreye bakacağım. Seni ona göre kurtarmaya çalışacağım.
Tamam. Çevren dolu bayağı.
Kanalı takip etme. Yukarıya çık ondan sonra. Tamam, dümdüz devam et.
Bir, bir süre böyle idare et.
Kanka ben şurayı
Sonra can basacağım sana. Önce şuradan bir çıkalım.
geliyor bir tanesi.
Soldan sol.
Adamsın.
Buradan. Şöyle dursam var ya. On numara. Dibimize mermi değişti. Hangi bomba yiyeceğiz, ikimiz de gideceğiz amına koyayım. Geldi hemen bu duvarın arkası.
Düz düz devam et düz.
Yol hafiften sola doğru girecek. Öyle devam et.
İşim bitti, orada çok kalabalıklar.
Buradan değil ama ileriden.
Helal olsun lan, oradan çıkabilirsek var ya, yemin ediyorum.
Bekle bekle. Bekle.
Araç için bir izin versene reis.
Bir tane daha geldi, bir dakika. Vurdum bir tanesini. Bir tane daha vurdum. Amına koyayım dur.
Hiç korkma yok. Devam et.
Aha roket yedim, ben hala yaşıyorum.
Prime dön- şeyine ulaştın ya şu anda.
Aha bir tane daha vurdum. Çıkacağız kanka, sabret.
Devam. Dikine.
Çıkacağız.
Sol.
Oo bir tane daha yedim. Roket yanımda patladı lan.
Bıçak işareti olan yer mi? Bıçak saldırı olan.
Sen şimdilik beni boş ver.
Aynen aynen. Aynen. Bak. Biz ineceğiz. Kanıra bir kişi geçsin.
Ses geliyor ama.
Sen de rally at ustam bir yere.
Evet evet. Var bir tane daha. Roket dibimde patladı lan.
Burada duralım.
Roket dibimde patladı.
Duralım duralım ya. Fazla ses yapmayalım.
Lan sensin. Kanka solda solda. Sağda da var.
Burada bir yerde evlerin içine bakacağız.
Kanka ben senin... Aa, bende bandaj yok.
Hayda. Canın sağ olsun dedik.
Vallahi ben de öldüm amına koyayım.
İyi, en azından yan yana öldük ya.
Rally varsa rally alırız ha.
Vatan sağ olsun.
Amin.
Amına kodumun çocuğu.
Hocam uzaklaşmayın, adam bak ileride.
Şey arıyorum ya.